Hepsi bir video ile karşınızdayım. Bugün görev yapacağız. Yakındaki video için görev yapacağız. Videonun anlamını söylemeyeceğim. Benim böyle bir hesabım var. Bir seviye Seymur, biliyorsunuz bu Seymur kendi ismi. Ee, arkadaşlar bunu ben kasacağım. Burada görevlerimiz var. Gördüğünüz gibi bir sürü, hepsini yapmaya çalışacağım ve otuz kademe olacağım. Çıkalım buradan. Şimdi arkadaşlar ben elmas kapmaca modundan başlamak istiyorum. Bu arada bu çok iğrenç bir içerik ama ben yapmak istedim. İçerik olmasından böyle olması daha iyi arkadaşlar. Doğrusunu söylemek gerekirse öyle de iğrenç değil. Bilmiyorum neden yavaş konuşuyorum. Gel bakayım El Primo. Oho, öleceğiz. Hayır, hayır. Arkadaşlar iyi ki ben ultimi kullanmadım. Aa, burada mantarlar var. Aa, Namiyon. Namık. Ne yapıyorsun Namık Usta? Namık Usta. Primo. Ben seviyorum Primo mama. Arkadaşlar bu arada kanalım nasıl nasıl gidiyor? Bu arada bir saattir çok boş yapmış olabilirim. on üç. Ben on üç mü? Arkadaşlar on üçü ters çeviren otuz bir. Adam bence onu söylemek istemiş. Bu arada arkadaşlar on üçün tersi otuz bir derim. Bu ee, üç bir anlamı. <laughs> Çok komik değil mi? Aa. Arkadaşlar bu arada görev falan tamamlanmadı. Çok ama çok az kaldı. Arkadaşlar ben şimdi burayı oynamak istiyorum. Hemen biz devam edelim. Ben bunu çok sevmiyorum. Arkadaşlar bazı videolara bakıyorum. Çok garip yani. Bununla böyle oynuyorlar. Çok seviyorum öyle tipli videoları. Böyle bunu böyle vuruyor. Hem de bilinen YouTuber'ların en sevdiği, yani tanı popüler YouTuber'ların en sevdiği karakter Brawl Stars ilk kez oynarken bu oluyor. Nedense bilmiyorum. Ben de YouTuber'ım ama popüler değilim. <laughs> Arkadaşlar neyse ben de popülerim otuz lira. Arkadaşlar Nita'yı kesmek istiyorum.
Gel bakayım Primo. Oo, arkadaşlar Rico eğer iyi oynarsa biz bu maçı yendik bu arada. Her şey çünkü Rico'nun elinde. Yo, herkesin elinde. Oo Rico. Öldüm arkadaşlar. Şimdi Ricochet. Bu arada kalkanla bunun içinden geçiliyor. Bilmeyenlere bilmeyenlere öğretiyoruz. Brawler Seymur'la birlikte konuşma dersi. Oo. Oo. Arkadaşlar bu maçı da yaptık biz. Çık lan buradan. Görevimiz birisi geçirdi mi? Oo, çok görev geçirdi. Tamam mı arkadaşlar? Ben maç kazan görevini de yapayım. O zaman size gösteririm. Bir dakika. Oo, bin beş yüz. Aman tanrım, otuz bir mi? Hayır. Olamaz. Hemen ben bunu da geçip geliyorum. Ar. Şimdi görevler bitti ama burası kaldı. Evet. Oley. Şimdi kademeye bakmak istiyorum. What? otuz bir mi? Benimle şaka yapmıyorsun değil mi? Olamaz. Video kaç dakika? beş dakikacık. Tamam mı arkadaşlar? Artık videoyu bu arada bitirmek istiyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi size gram bir şey göstermedim. Şaştınız değil mi? Ne oldu lan? Bu arada ne hesabıma search çıktı. Pam tatilde satılıyor. Arkadaşlar şimdi ben ikinci e, ikinci hesaba da girdim. Karşıma öyle kalırsınız. Bakamazsınız arkadaşlar. Hesabımı çalamazsınız bebeğim. elli bir taşım var. Keşke bu hesapta Pam keştane olsaydı alırdım bu arada.
Ay Seymur'la Pamkeş'ten çıkartma challenge. Almazdım bu arada. Arka, arkadaşlar almazdım bu arada. Aptal mıyım ya ben? Başka bir hesaba geçtim. Bu arada arkadaşlar çok boş yaptım. Size bir video. Bu arada videom burasına kadar izleyenlere çok teşekkür ederim. Çünkü çok boş yaptım videoda. Aa, bu arada geliyor geliyor. Belki bu video izlenmeyecek. Büyük tol ve karakter. Hadi bir. Rastgele bir karakter Allah belanı, Allah cezanı. Oğlum tamam, gizlimiz yok. Bellecim merhabalar canım. Aa, Akçaağaç Barley. Kutu açılımı Goku ile YouTuber. Arkadaşlar ücretsiz al bakayım. Bu arada bu hesapta Crow var. Onu bir pislik yapayım. Oğlum alırım, pembe yapacağım. altmış bir mi? Oha be. Oo arkadaşlar, bu arada ben videoyu artık bitiriyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bay bay.